Terörsüz Türkiye için kritik saatlere girilirken külliyede sürpriz bir görüşme var. Cumhurbaşkanı Erdoğan, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi kabul etti. Görüşmenin ayrıntılarını alacağız şimdi. A Haber ekibinden Mert Hacıalioğlu'na dönelim. Mert, söz sende.
Manuel Başkan Recep Tayyip Erdoğan'la M H P lideri Devlet Bahçeli iki aylık aranın ardından bir kez daha bir araya geldi. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde görüşme halen daha devam ediyor. Bunu belirtelim. Tabii ki önemli gündem başlıkları var. Terörsüz Türkiye gündem başlığının birinci sırada olduğunu söyleyebiliriz. Artık sürecin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Yarın terör örgütü, eli kanlı terör örgütü P K K'nın silah bırakmasını beklemekteyiz. Akabinde ise cumartesi günü Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın Kızılcahamam'daki kampta önemli mesajlar vermesi beklenmekte. Bu hususta AK Parti kanadından da açıklama yapılmıştı. Bu minvalde bu görüşme oldukça önemli bir yer tutuyor tabii ki. E, son olarak biliyorsunuz Bahçeli ile Erdoğan, Devlet Bahçeli'nin konutunda iki ay önce Mayıs ayında altı Mayıs tarihinde bir araya gelmişlerdi. kırk dakikalık bir aslında görüşme olmuştu. Tabii ki o ziyaret aynı zamanda bir geçmiş olsun ziyaretiydi. Bunun akabinde ise iki aylık aranın ardından çok önemli bir aşama, aşama e, kat edildi. Terörsüz Türkiye başlığından zaman zaman açıklamalarda gelmeye devam ediyor. Görüşmenin halen daha sürdüğünü belirtelim. Ne kadar sürecek, konu başlıkları oldukça önemli. Bu tarihi döneme işte aslında bu görüşme oldukça önemli bir yer tutuyor. Aslında Bahçeli Erdoğan görüşmesi ilişkin sabah saatlerinde bilgi almıştık ancak görüşmenin olup olmayacağını teyit edememiştik. Bu görüntüler aslında e, ne kadar önemli bir süreçte olduğumuzda bir kez daha gösteriyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde grup toplantısında bir açıklama yapmıştı. Önümüzdeki günlerde olumlu haberlerin alacağı bir evreye giriyoruz. Milletimize on yıllardır hasretle beklediği o tarihi müjdeyi Bahçeli ile birlikte vereceğiz ifadesini kullanmıştı. İfade ettiğimiz gibi o açıdan önemli bir görüşme ve önümüzdeki günlerde yaşanacakların aslında bir değerlendirmesi, bir istişaresi oluyor şu an için Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde. Tabii ki başka konular da var. Biliyorsunuz meclis çalışmaları devam ediyor. Meclisin çalışma yani tatil arası uzadı. Bu hususta özellikle kanun tekliflerinin geçmesi noktasında yine Terörsüz Türkiye Komisyonu'nun kurulması noktasında meclis çalışmaları olacak. Bunların da değerlendirilmesi bekleniyor. Bunu da belirtelim. Öte yandan geçtiğimiz günlerde Başkan Recep Tayyip Erdoğan'a grup toplantısından sonra bir soru iletmişti basın mensupları. Bizler oradaki soruda şu ifade vardı. Biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu'nun davası var. Bunun T R T'de yayınlanması konusuna Devlet Bahçeli yeşil ışık yaktı. Siz ne söylüyorsunuz diye Başkan Erdoğan'a sorulmuştu. Başkan Recep Tayyip Erdoğan da aslında e, Sayın Bahçeli böyle gördüyse uygundur, iyi olur inşallah ifadesini kullanmıştı. Bu konunun da aslında bu görüşme içerisinde e, yer aldığını, alabileceğini belirtelim. Ancak ifade ettiğimiz gibi ana gündem başlığı Terörsüz Türkiye konusu. Geçtiğimiz yıl Kasım ayında Devlet Bahçeli'nin grup toplantısında yapmış olduğu çıkışla birlikte süreç başladı. Teknik çalışmalar gerçekleştirildi. Bakanlar seviyesinde, MİT başkanları seviyesinde birçok noktada aslında bu görüşmelerle altyapı hazırlandı ve artık son aşamaya gelindi. Yarın terör örgütünün silah bırakmasını ve teslim olmasını bekliyoruz.
Ki bu hususta da bu görüşmede oldukça önemli ve dikkat çekici diyelim Banuel ve sözü yeniden size bırakalım.
Evet.